Şuna da bir baksana.
Bu mu?
Aha.
Aferin oğlum Haluk. Artvin yalanını iyi kıvırdın. Melis tatilde de maydanoz olmayı aklından bile geçirmez artık.
Ya bunlar telefonlarını atayım.
Tamam, süper olur. Teşekkür ederim Tolga.
Rica ederim.
Melis'le ne bakıyordunuz bilgisayarda?
Ha. Artvin'deki otellere bakmak istedi, onları gösteriyordum.
Ana! Kız oraya da gelecek. Neyse neyse daha iyi. Giderse gitsin. Karşılaşma riskimiz neredeyse yok gibi. Dar gömlek, eğer sen de Artvin'de tatili düşünürsen haberim olsun. Çünkü küçük yer olduğu için karşılaşma ihtimalimiz çok büyük.
Vallahi beğendim Haluk abi, güzel ya.
Çok güzel. Efendim Hüseyin.
Merhaba Haluk abi.
Merhaba. Hallettin mi çerçeve işini?
Abi ben fotoğrafı kaybettim.
Nasıl kaybedersin lan?
Abi kaybettim vallahi. Yapacak bir şey yok.
Oğlum bittin sen, öldün. Seni mahvedeceğim.
Haluk abi. Biraz da suç sizde yani. Benim gibi bir adama böyle bir fotoğraf emanet edilir mi ya?
Abuk subuk konuşma Hüseyin. Yani son nefesini kelime-i şehadet getirmek için harca. Çünkü senin canını okuyacağım. Oo!
Haluk Bey iyi misiniz? Kötü bir haber mi geldi?
Ya Hüseyin'e tek evlilik fotoğrafımızı çerçeveletsin diye verdim. Salak kaybetmiş.
Ay yalnız bir şey diyeceğim, Meltem abla duyarsa çok kötü olur.
Yani böyle bir fotoğrafı başkasına verdiğinize göre anlaşılan evliliğiniz eski önemini kaybetmiş Haluk Bey.
Merhabalar, merhaba, merhaba. Nasılsınız? Merhaba. Haluk, ne haber? İşin yoksa şey diyordum, hadi beraber bir yemeğe çıkalım ha.
Otur otur. Kaynana seviyormuş. Ben de kafayı yiyordum burada.
Ne oldu abi? Bir şey mi oldu? Hayırdır?
Biz yemeğe gidiyoruz Haluk abi.
Bana ne?
Yok yani şeyden, neyse. Görüşürüz Tuna Bey.
Bay bay.
Haluk. Abi sen niye bu kadar sinirlisin ki?
Eminem, çatal karım, dişi kuşum, kadınım. Bugüne kadar anlayışlı bir koca olamadım senin için. Bünye gereği gösteremedim ama bu yürek seni çok sevdi Eminem.
Sen bana bak. Sen gene para mı istiyorsun benden?
Adamı hasretme Emine. Para mara istemiyorum. Veda ediyoruz burada.
Aa, memlekete mi gidiyorsun? Ne vedası bu?
Memlekete falan gitmiyorum kızım. Kapat kapat. Ruhsuz kadın.
Pes yani abi. Vallahi söyleyecek laf bulamıyorum yani. Sen bu kadar önemli bir fotoğrafı başkasına nasıl emanet edersin abi ya?
Ya bak, bütün bu lafları zaten Meltem'den duyacağım. O yüzden senden fragman izlemem gerekmiyor.
Doğru söylüyorsun. Nasıl sana Meltem ciddi bir hesap soracak. Biz şimdi onu bırakalım da bu işe nasıl bir çözüm üretebiliriz, ne bulabiliriz onu bulmaya çalışalım.
Hiçbir şey yapamayız. Yani Meltem'in görüntüsü gözümün önünde, böyle ellerini beline koymuş. Gözlerden şimşek çıkıyor. Öf.
Dur abi dur. Bilgisayar diye bir şey var. Şimdi bilgisayara gireriz, oradan bir şeyler buluruz, merak etme.
Ne yapacaksın? Kiralık ev mi bakacaksın? Merak etme, ben baktım, yok.
Ya bir kiralık ev abi, ne alakası var Allah aşkına ya? Birazcık medeni ol Allah aşkına Haluk ya. Bak bir sürü starımız var bizim değil mi abi? Bu starların hepsi böyle sütun gibi bacaklı, böyle hiçbir taraflarında selülit olmayan, yani inanılmaz pürüzsüz bir cilde sahip falan mı zannediyorsun sen?
Ne alaka?
Bilgisayar mucizesi diye bir şey var abi. Giriyorsun fotoğrafta her şeyi yapabiliyorsun. Fotomontaj diye bir şey var. Mesela internetten bir tane karı koca fotoğrafı bulmakta. Bir de tabii senin de Meltem'in fotoğrafını.